Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Her türlü hayır işleri kalplere Allah'a dönmenin heyecanıyla çarpa çarpa, bir yandan sevgi, bir yandan korku, beynel havfi ve reca. Çocuğu annesi beşiğe koyar, sallar ya bir sağa bir sola. Sağ korku, acaba amelim kabul olunur mu? Sol ümit, İnşallah kabul etmiştir. Sağ sallıyor, Allah'ım beni cehennemden koru. Orada bir cehennem diye bir gerçek var. Sola beşik sallanıyor. Allah'ım beni cennetine girdir. Orada cennet diye bir rahmetin var. Cennetle cehennem arası affedilmek, bağışlanmakla affedilmemek ve ceza e, kul kusursuz olmaz. Hımbıl da suçunu bilir. Hayatı böyle yaşamak. Yani Allah beni affetmez, ben bittim, tükendim, öyleyse her haltı yiyeyim diye Allah'ın rahmetinden ümit kesmek de insanı küfre götürür. Canım benden iyi Müslüman olur, beni cennetine koymayacak da kimi koyacak diye cenneti garanti bilmek de insanı dinden imandan eder. Müslüman korku ile ümit arasında sallanır durur. Bizim zamanımızda alimler korkunun daha galip olmasını söylüyorlar çünkü nefsi azdırıcı çok şey ortada serbest dolaşıyor. Haramları, günahları işlemek için meydanda fırsat var, imkan var. O yüzden daha çok korkarak nefsi o korkuyla dizginlemek gerektiğini söylüyor. Değerli kardeşlerim, evet, bu Müslümanlar biliyorlar ki alıp verilen her nefesin hesabı var. Kılınan namaz bugün son namaz olabilirdi. Hakikaten bu gece ölebiliriz, sabaha çıkmayabiliriz. Bunu bilmiyoruz. Ya bilseydik sevgili kardeşlerim? Bilseydik bu namazı bugün böyle mi kılardık? Yarın öleceğini bilen ya da bu gece öleceğini bilen bir insanın namaz kılışı nasıl olur acaba? Şöyle bir düşünün. Malı var elinde, acaba ne kadar tasadduk eder? Allah'ın rızasını kazanmak, günahlarına kefaret olsun diye.
Ne kadar Cenab-ı Allah'ı zikreder, Allah der, La ilahe illallah der. Ne kadar Peygamberimizin gözüne girmek, şefaatini kazanmak için Cenab-ı Allah'ın bundan razı olduğunu biliyor. Emretmiş. Ya eyyühellezine am innallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah da melekler de peygambere salat getiriyorlar. Yani rahmet ediyor, dua ediyorlar. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey Müslümanlar! Allah ve Resul, melekleri selavat getirip dururken size ne oluyor? Siz niye getirmiyorsunuz? Siz de peygambere selavat getirin. Allah'ın salavatı, rahmet etmesi, meleklerinki dua sizinkidir. Mümin bu gece öleceğini bilse nasıl bir selavat-ı şerife derdine düşer? Verecek hiçbir şey olmasa bile ne diyordu Peygamberimiz? Yahudi'ye lanet edin, zalim Yahudi'ye lanet edin sadakadır. Ya da tebessüm de bir sadakadır. Bir ibadettir yani. Tebessümüke fi vecihi ahike sadaka. Kardeşinin yüzüne tebessüm etmen, tatlı dil ile gönlünü alman da bir sadakadır yani. Elhamdülillah. Oysa bir gerçek, gerçekte de bu gece ölebiliriz. Daha uzun yaşayacağımızı hesap etmenin veya bu gece öleceğimizi hesap etmenin amellerimize etkisi ne kadar derin olur, bunu anlatmaya çalışıyorum. Hakiki Müslümanlar böyledirler. Tuli emelleri yoktur. Uzun yaşayacaklarını değil, öleceklerini hesap ederler. Her gece tefekkürü mevttedirler. Her an hesapları hazırdır. Vasiyetleri yazılıdır. Alacakları, verecekleri bellidir. Defterlerini kapatmışlar, işlerini bitirmişlerdir. Azrail Aleyhisselam gelse, hoş geldin, sefalar getirdin kardeşim, ben de senin yollarını gözlüyordum der. Mevlana'nın Şebi Arus Gerdek Gecesi dediği gibi, Said Nursi Hazretlerinin terhis dediği gibi, gurbette askerlikten terhis olmuş. Birçok Allah dostlarının ahirete doğmak dediği gibi veya dosta kavuşmak dediği gibi en başında en güzelini söyleyelim. Allahümme Rafikal Ala, Peygamberimizin yüce dostluğuna ya Rabbi diye ona kucak açması gibi.
Hayatımızda böyle bir ölüm şuuru olması lazım. Bu hayatımızı bilinçli yaşamaya bizi götürür. Rabbimize dönmenin heyecanı, korkusu, aşkı, iştiyakı ve bize vaat edilen oradaki rahmetin, rızanın coşkusu insanı böyle bambaşka bir hayat, bambaşka zevkli, bambaşka mutlu bir hayata götürür. Böyle olunca da her türlü hayır işinde birbirleriyle yarışır Müslümanlar. Her yarışa giren yarışı önde kapatmak istemez mi? Yarışı birinci olarak bitirmek istemez mi? Musabaka, Arapçadaki bir kelime. Musabaka budur işte, yarış budur işte. Müslümanlar olarak taavanu alel birri ve takva ve la taavanu alel ismi vel udvan. Birbirimize taavanu alel bir, iyilikte. Bir demek her türlü iyiliktir. Her türlü iyilik kapsayan bir kelimedir. Taavanu alel birri ve takva, takvada Allah'a karşı saygıda, Allah'a karşı onun sevgisini kaybetme korkusu içerisinde yaşamada yardımcı olmalıyız. Birbirimize dini yaşamada, hayatı kolaylaştırmada yardımcı olmalıyız. Ve la taavanu bil ismi vel udvan. Hiçbir insana günahta ve düşmanlıkta yardımcı olmamamız gerekir. Düşmanlık ve günah Müslümanın ne lügatında, defterinde ne de hayatında olmaması gerekir. Bu yüzden Allah sabiku bil hayrat, hayırlarda musabaka edin, yarışın diyor. Allah Celle Celaluhu bizim hayatımızı da böyle bir ölüm şuuru, Rabb'e kavuşma arzusu, huzurunda hesap verme ve onun rızasına ermeyi umut etme coşkusu ama aynı zamanda da onun saygısını, sevgisini, rızasını kaybetme endişesi, dolayısıyla azap yeri olan cehenneme atması korkusu içerisinde beynel havfi ve reca, korkuyla ümit arasında sallanarak geçirmemiz lazım. O yüzden değerli kardeşlerim, hayırlı işleri ertelememize sebep olan, ki bu bir helak vesilesidir, tul-i emelden daha çok yaşayacağım, uzun yaşayacağım düşüncesinden kurtulmamız lazım. Peygamberimizin sabaha çıktığında akşamı, akşama çıktığında sabahı bekleme ifadesine göre bir hayat yaşamamız lazım. Böyle olursa ipek gibi Müslüman oluruz.
Ben bunu birkaç defa yaşadım. Birkaç defa ameliyat oldum. Hele ilk ameliyatımda elbiselerini çıkar ve kefen gibi şu ameliyat elbisesini giy dediler. Beni bir efendim masaya uzatıp yatırdılar. O zaman da gençtim, gencim daha. Efendim ameliyathane doğru götürürken böyle tepemde hızlı hızlı götürüyorlar. Lambalar böyle geçerken zihnim bulandı ve bir an Rabbim bana ömür ver. Kaybettiklerini telafi edeyim, hayırlı işler yapayım, dinine hizmet edeyim diyorum. <laughs> Münafıkun suresinin son ayetinde ölüm geldiği zaman Rabbim bana biraz daha ömür ver. Ne olacak? Ve as-saddaku. Bol bol sadaka vereyim. Ve akum mine salihin. İyi insanlardan olayım diye neden olmayın diyor. Ama hep böyle oluyoruz. E bu gaflete bir son verelim değerli kardeşlerim. Sonuçta gerçekten öleceğiz yani. Bugün olmasa yarın öleceğiz yani. Ya de ki hadi on sene yirmi sene daha yaşadık. yetmişe merdiven dayamış bir insan olarak söylüyorum. Ne yaşayabilirim ki? Emsallerim seksende gidiyorlar, doksanda gidiyorlar. Hadi yüz yaşa ya. Sonunda gene bitecek. yetmiş yaşadın, geride ne var? At eli de geçiyor eline. Püf, hiçbir şey yok. Havacı var. Sadece zihinde bir hatıra. Allah isterse bir hastalık verir. Onu da unutur gidersin. Kendi evladını, eşini bile hatırlamaz hale gelirsin. İbret. Ama ne olursa olsun ya, yirmi senede geçecek kardeşim. otuz senede geçecek ve sen öleceksin. Ala külli hal öleceksin. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her can ölümü tadacaktır. E çalış da bu tat tatlı olsun. Zehir gibi acı olmasın ölüm. Allah Celle Celaluhu ölümü sevme, ölüme hazır olma, Azrail'i gördüğü zaman hoş geldin, efendim emanetini alabilirsin deme ve kendisiyle helallaşarak hoşça kal gözüm, hoşça kal kulağım, hoşça kal elim ayağım, size yanlışlık yaptıysam beni affedin. Etrafımdakilere hoşça kalın, bu haklarınızı helal edin diye gönül rahatlığıyla, yüz akıyla ölmeyi ve artık son nefes çıkarken Bizi kendi ihsanla, lütfuyla cennetine koyacak, işte o makamı ikram edecek, ihsan edecek, o makamı göre göre canımızı Azrail ve yardımcılarının almasını Allah bizlere nasip eylesin, ihsan eylesin. Hoşça kalın ve selam.